Selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi P U B G Mobile'de Cumhuriyet Bayramı'na özel bizlere güzel bir hediye vermek istiyor P U B G Mobile ve ben de sizlere bunu söylemek istiyorum. Öncelikle nasıl giriş yapacağınızı hemen sizlere aktarıyorum. Bütün bilgileri, bütün detayları sizlere aktaracağım. Öncelikle şurada bir ikonumuz var. Şurada sağ çektiğiniz zaman Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun tıkladığınız zaman açılmıyor ekran. F on birden yani tam ekrandan çıkıp buradan döndür dediğiniz zaman ekran açılıyor. Ve şu anda tam ekran yapacağım. Biraz uzak olabilir. Hatta şöyle bakalım anlaşılıyor mu? Hemen hemen anlaşılıyor. yirmi altı Ekim yani bugün başladı, beş Kasım'a kadar devam edecek on günlük bir sürecimiz var. Cumhuriyet Bayramı havai fişekleri kazanmak için günlük görevler yapmamız gerekiyor. Oyuna giriş yapacağız. Arkadaşlarla takım halindeyken bir klasik maç tamamlayacağız. Bunu kazanmamız önemli değil. Hani e, gir çık yapsak bile yeterli. altmış U C harcayacağız. altmış U C'de iki fişek veriyor. Yani toplamda bunları yaptığımız zaman dört kere havai fişek atma şansımız olacak ama şu var, bunlar günlük olarak değişecek, bilginiz olsun. Şöyle ben bir tanesini aldım, attım ama bir şey çıkmadı. Mesela dördünü de aldınız, geliyorsunuz abi şurada iPhone on bir ya da iPhone on iki <laughs> hangisini veriyorlarsa artık bakalım. Bakın sevgili dostlar, buraya geldiğiniz zaman şurada ödüllerim var. Burada da mesela havai fişek patlat kalan sıfır yazıyor. Ben mesela az önce bir tane aldım denemek için, yani videodan önce denedim. E, ne geldi bana hemen göstereyim size. Kırmızı çay geldi. Bu popülerlikten iki tane klasik kupon sandık parçacığı geldi. Bakın iPhone on iki, AirPods var. A K var. A K süreli yalnız herhalde otuz günlük. Burada kutu var. Bu tarz şeyler var. Hani on gün boyunca dört tane atsanız kırk tane, kırk taneden belki A K, belki farklı desenler, belki AirPods, belki iPhone on iki bile kazanma imkanınız var. Bilginiz olsun. Ve bu arada P U B G Mobile'in diğer yaptığı şey ise, bakın şurada mesela bir tane patlattığınız zaman bir tane alabiliyorsunuz ya da yüzde yirmi beş, yüzde yüze kadar doldurduğunuz zaman bu altta da havai fişek ve popülerlik sandıkları falan veriyor. Ve diğer husussa şu, e, P U B G Mobile'in, e, Facebook ve Instagram sayfalarını takip ederseniz eğer, mesela ben şu an ikisini de takipteyim. E, burada, e, Cumhuriyet Bayramı'na özel şuraya kod veriyor. Burada size atıyorum beş tane on tane havai fişek kodu verebilir. Onu da şuradan hemen göstereyim sizlere. Şu oyunumuzu tam ekrandan bir çıkartalım. Bakın burada da paylaşıldı. P U B G Mobile'de Cumhuriyet Bayramı coşkusu etkinlikleriyle baş kutlamaya başladı. İşte burada her gün giriş yapmanız gerektiğini söylüyor. Bakın hatta şuralara da bakın. Şöyle göstereyim sizlere.
Burada ekstra çekiliş hakkı kazanmak için sosyal medyada paylaşılacak olan gizli havai fişek kodlarını kaçırma yazıyor. Her bir havai fişek bir katılım hakkı demektir. Hani burada e, şöyle ben hem Türkiye sayfasını yani P U B G Mobile T R'yi takip ediyorum hem de Facebook'tan burada da aynı şey paylaşılmış. Burada da e, havai fişek kodları verilirse daha güzel olacaktır. Çünkü hani günde dört tane çeviriyorsun ve altmış U C, ben altmış U C için hani iki tane fişek denemek için, hani iPhone on iki için altmış U C harcamamız gerekiyor ama hani değer değmez size kalmış bir durum. Ben sadece hani bunu yapamayacak olanlar için bu videoyu çekiyorum. Ee, umarım yapabilirsiniz dostlar. Hani dediğim gibi iPhone on iki ya da AirPods ya da hani benim sayemde ufak da olsa bir şey kazanabilirsiniz buradan. Ben çok memnun kalırım. Dediğim gibi şuradan atıyorsunuz. Öyle altmış U C yok ki alalım. Mesela kazandığınız zaman da ya da şöyle bir şey. Şuraları önce doldurun. Hatta ben sizle beraber doldurayım abi. Cep telefon numarası. Buraları sansürleyeceğim dostlar. Artı dokuz yapalım. sıfır beş artı doksan yapalım. beş yüz otuz. Dostlar kusura bakmayın, ben buraları sansürlüyorum. Bakın mesela e, mail atacağınız zaman, mail adresinizi yazacağınız zaman burada mail adresi çıkmıyor. O yüzden farklı bir yerden kopyala yapıştır yaparsanız daha iyi çıkar burada. Bilginiz olsun. Ülkeyi Türkiye yaptım. Teslimat adresi, ev adresinizi ya da iş adresinizi nereye isterseniz oraya yazabilirsiniz. Ama dikkat edin, i ve ü harfleri olmuyor. Zaten kazandığınız zaman sizden e, telefon yoluyla ya da mail yoluyla daha e, iyi irtibata geçerler. Bilginiz olsun. Posta kodumuzu da şu şekilde yazdık. Kabul et ve gönder dedik. Teslimat adresiniz gönderildi. Tamam dedim. Ve buradan dediğim gibi bu şekilde havai fişeklerden iPhone on iki ya da AirPods ya da A K M ya da diğer şeylerden kazanma imkanınız var dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.